Evet arkadaşlar, Bir Latif Bir Bero kanalına hoş geldiniz. Ben Berat.
Ben de Latif.
Mami sen de chat'e yaz.
Bugünkü bugünkü videomuzda arkadaşlar A W P Lego ışıklı mışıklı
Arkadaşlar Mami ile çekili şükürlü
bir A W P Lego çekeceğiz. Misafirimiz misafirimiz olan ee, Mami adını verdiğimiz Muhammed arkadaşımız var.
Mami.
Ee, dedi ki ikinize sokarım. Yok biz yeneriz.
Bakın arkadaşlar chat'e yazdı.
Ee, sol alttan da M R B yazıyor.
Arkadaşlar bu Latif.
Ee, evet bakalım. Şimdi Mami'ye Mami'ye götten gireceğiz. <laughs> Yani hadi başlayalım.
<laughs> Gel gel.
Neredesin lan at yarra?
Burada burada. Oğlum. Şimdi ya bak. Ya. Bende öküz gibi ping var.
Berat gitti öl la.
Oy!
Helal lan sana. No scope vurdu be.
Oğlum ben oynamayı öğrendim artık.
Yani çocuk benimle oynuyor oynuyor öğrendi oyunu.
Sağdan gidelim. Bak buradan gidelim. Latif buradan gidelim.
Tamam kanka gidelim oradan.
Onasını. <laughs> Arkadaşlar ben çekiyorum video.
Götüne soktu Berat'ın.
<laughs> Vuruyor vuruyor. Hop pek kaçmış.
Amına koydu. Oha dört yüz kırk dokuz nasıl vurdun bana?
Vurur kanka headshot attıysa. H S atmış. Bu sefer gene buradan gider. Molly.
Ananı kaçırayım.
<laughs> No clip açtı arkadaşlar.
Terörist takımı A T takımını iki saniyede ortadan kaldırdı yazıyor bak yukarıda.
Hmm.
Yani iki saniye sürer yavrum.
Kanka ben yalnız noskop vuracağım. Noskop deneyeceğim T-Base'den. Benim öyle vuruşum var ya T-Base'den C T'ye noskop.
Ya amına koyayım.
Noskop noskop noskop. Challenge.
O zaman şöyle olsun, hani Mami tek ya.
He. Biz noskop oynayalım.
Ee, biz no scope, Mami scope açabilir.
Kanka noskop açarsa bizim şeyimizi eder yalnız, biliyorsun herhalde.
Aynen biz no scope oynayak.
Soldan gel.
Yok sıkıntı olmaz. Biz no scope, o scope açıyor.
Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. iki dakika kapı çaldı. Evet arkadaşlar geldik. Latif ne yapıyorsunuz?
Başlattın mı videoyu?
Aha başlattım. Ne yapıyorsunuz Latif? Allah belanı.
Amına koyarım adamı ben. <laughs>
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 Arkadaşlar sesini açtı. <laughs>
Evet açtım.
Evet arkadaşlar, Mami sesini açtı.
Bir üç yüz altmış noskop deneyeceğim bir ya.
Bizim prensesimiz.
Ya bir kitabım.
K Z Medya'nın gururu olan Mamiş Bey.
Gazi Medya'nın.
Efendim.
Evet, Berat bir boka yaramıyor da Mami çok şey yaptı Gazemedi ya.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Arkanda oğlum, arkanda ne yapıyorsun?
Hadi. Helal.
Yani helal tabii oğlum.
Tabii.
Koskoca Mamiş'i vuruyoruz.
Biz kazanıyoruz oğlum.
Tabii lan.
Mami başlayacağım mı oynamaya?
Evet. Yok.
Yok böyle iyi.
Ben yana alamazsın. <laughs> Aynen böyle. Ben ben de noskop deneyeceğim. Hadi bakayım.
Kanka ben üç yüz altmış deneyeceğim. Dur bakayım. Bakın. üç yüz altmış noskop.
Ananı.
Ananı s- havada vurdu beni.
üç yüz altmış noskopu gördün mü?
<laughs> Tabii lan.
üç yüz altmış noskop.
Havada vururum seni.
Hayır oğlum, üç yüz altmış noskop nasıl attım?
<laughs>
Güzel miydi?
Kanka dakikamız kaç?
Hayır.
Dakikamız kaç? Dakikamız kaç?
dört dakika daha.
Ona göre bir dahaki el reset atalım.
Daha dört dakika. Bir el daha atarız.
Tamam.
Oy!
Mamiş de bu arada bol bol video gelecek. Maalesef e, Zula gelmeyecek ama çünkü Zula'yı silmiş akıllı beyefendi.
Efendim.
Amına koyayım. No scope scope mu?
Lan scope açmaz. Noskop tabi.
Tamam.
Sen beni nah vurursun, hadi bakayım. Çık çıkmam ki.
Ne diyor arkadaşlar bu?
<laughs> Ee, hadi gel.
Hop fake oynuyor.
<laughs>
Amına koyarım onu.
Arkadaşlar şey yapabiliriz bu arada. Ee, video diyorum. üç dört kişi toplanıp saklambaç oynayabiliriz. Silah saklambaç oynayabiliriz değil mi lan?
Aynen.
Latif.
Bu videoya beş like gelirse bir dahaki videoda.
<laughs> Ne?
Amına koyayım. Hassasiyetim az. üç yüz altmış.
<laughs> Aa, mermim bitmiş.
Ananı. sekiz yüz altmış. Oy, sekiz yüz altmış.
Uy.
<laughs>
beş yüz kırk vurdun bana.
Bir de no scope ya. Artı yüz vuruyor arkadaşlar.
<laughs> Dur, R R açayım.
Arkadaşlar soluna gidelim.
R R at kanka. Kanka chat'e ünlem R R yazınca atması lazım ama.
Yok atma.
Arkadaşlar bir üç yüz altmış gelir mi?
Hepsi hepsi adam değil.
Bizde olmuyor. Video üç like gelirse ama olacak.
Her şey like'da. Bak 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 bak.
Arkadaşlar inşallah inşallah Berat'ın sesi iyi geliyordur. Onun yüzünden iki videomuzu sildik Berat gelmiyor diye.
Oy! Aynen. İki tane mis gibi video boşa gitti. Latif solunda solunda solunda.
Oy.
Uy.
Amına koydum.
Yeah.
<laughs> Evet. Yavrum onun bende güleni var. Hatta onu göstereceğim diye Berat beni görememişti. Yanından geçtim çocuğun.
Ha bir de bir,
Çocuğun yanından geçiyorum, çocuk beni göremiyor ya.
kanka bir de demişti ya restart at, restart at. <laughs>
<laughs> Harbi amına koyayım, orası çok komikti. Çocukla kovaladıkça kaçan şarkısını hiç aratmayan bir sahne çektik amına koyayım.
Oy. <laughs> Üst arkanda oğlum, ne yapıyorsun? <laughs>
Ha ben money yapıyorum.
Azıcık Latifi izleyelim bakalım.
Bu arada, bu arada Detroit videoları gelecek.
Ha. Bundan sonra video çeker miyiz Mami?
Berat money'i yapamadığı için bu videoya beş like gelirse <laughs>
Mami.
Nerede bu ya?
Mami, Mami sence bundan sonra video gelir mi?
Amına koyduracak bana.
Bu videodan sonra yani. Tamam.
Gelir yani.
Bu videonun ardına çekeriz. Arkadaşlar biz bir günde dört beş video atıyoruz. Ne güzel değil mi lan?
Tabi lan.
Hadi gel bıç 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 bıç.
Gel bıç gel.
üç yüz altmış bıç noskop.
Gel sokayım götüne bıçağı.
üç yüz altmış bıç noskop. Ondan sonra.
Amına koydum.
<laughs> üç yüz altmış bıç. Kanka üç yüz altmış bıç noskop hadi.
Yani boş yapıyor ya bu arada bir bu çocuk.
Hadi arkadaşlar gene bıçak gel Mami. Gene bıçak gel. Yazık kafama aynen. Bıçak gel hadi. Bana bir daha yana.
Amına koyayım takıldım ya.
Nerede la bu?
Run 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 run.
Oğlum adam yok oldu anasını.
Ee, Mami, Mami şey e, sen no scope biz bıçak. Sen no scope biz bıçak. Amına koydum. Niye bıç niye silah çekiyorsun lan siki?
Ya.
<laughs> Mami soktu götümüzü. <laughs> Ay ay. Bıçak mı la?
Yok lan.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Ay.
Bıç mı?
Bıç bıç gel. Amına koyayım. Berat kiline kadar kiline kadar konuş lan. Yavaş ya. Kiline göre konuş.
Tam tam sıkıyordun.
Amık malı.
Bu sefer noskop kanka. Bu sefer bu sefer noskop.
Ben bunny yaparken beni vurma kızım.
Bu sefer noskop.
Yavaşlayamam abi.
Adam nerede oğlum?
Çatır çutur geziyoruz. Adam bizi duyuyor büyük ihtimalle.
Kanka adam tepede. Ne oluyor? Aldım adamın silahını. Bana bir daha ya. Arkadaşlar bakın sizin için dördüncü mü beşinci videom için şakıllı şukullu A W P logo açtık. İlk videomuzda karlı açmıştık değil mi? Aynen.
Aynen. Bu videoda da ışıklı mışıklı. Tamam yok sikim var. <laughs> Yani bir spreyle var gözümüze sokuyor bu da. Yani bende de var üç tane hem de.
Şaşıran, e, oturan bir de bir şey yapan. Noskop lan. E, çok güzel noskop attım Mami. Çok güzel noskop attım vallahi billahi.
Amına koyayım. Ya hayır. Of.
Tamam noskop oynayacağım full tamam mı lan Mami?
Ya oğlum adam istediğini oynasın bırak ya. Sal bir adam. Ana.
İyi tamam aç.
Ha, ha. Amına koydum.
Bak. on beş canım kaldı.
Uy, Allah'a emanet yaşıyorsun ha. Bu arada özel özel sesli değiliz. Biri gelirse sussun. <laughs> Şimdi
<laughs>
e, normalde biz özel e, şeyde e, konuşuyoruz.
Ayırmayalım bir dakika.
E,
A- arkadaşlar hızlıca oynuyor.
bilmiyorum. Bu video biter zaten. Bu arada yine yeniyoruz ve Berat coşturuyor şu anda. Ha, bu arada çok taba basma da. Mami'yi ifşalamayalım abi.
Bastım kanka. <laughs>
Aa pingim çıktı lan. Amına koydum.
Bak gene mi noskop geliyor? Gelemedi. Mami şey bilir, Latif bilir, ben ben ta C T Base'den T'ye vurmuş adamım değil mi kanka?
Ay anasını elli vurdum.
Noskop.
Berat bir daha o lafı söylersen seni döverim. Allah'tan bir vuruş yapmış elli kişiye söylüyor anasını.
Kaç.
Aynı vuruşu ben de yaptım.
Arkadaş.
Ben söylüyor mu?
Yok.
Ee,
Pardon. Latif, Latif, Latif.
kedi amına görmüş, yaran büyük demiş amına koyayım.
Senin sniper'ın bana şey getirir.
<laughs> Allah Allah.
Ee, nasıl diyeyim, şans. Bak gördün mü şansı?
Adama C S adama C S G O'yu ben öğrettim. Bana hava atıyor ya.
Kanka videomuz kaç dakika?
O- on iki dakika oldu. E, Bir Mami'yi bir son kez öldürelim, sonra videomuzu bitirelim.
Evet, videomuzu sonlandıralım.
Mami'yi son kez bir
Aynen, gel gel son el bıç. Son el, bizim son elimiz hep bıçtır.
bıç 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 bıç.
Amına koydum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Adama seksen dokuz vurmuşum kanka.
Mami, senin diyeceğin bir şey var mı?
Sticker'ım boşa gitti diyor şu an. <laughs>
<laughs> Tamam. E, Latif, senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok, herkes kendine iyi baksın. Ee, aşağıdaki linkten Discord sunucumuza katılın, like atın, abone olun. Yani bir YouTuber'ın, bir YouTube'a video çeken birinin tek isteyeceği şey budur zaten.
Aynen. Görüşmek üzere ve bay bay.